İstanbul'un büyüklerinin Anadolu yakasında olmasıyla övünen Fenerbahçe'si ile bin dokuz yüz yetmişlerin ortasından itibaren Türk futbolunda Anadolu fırtınasını estiren Trabzonspor'un rekabeti futbol tarihimizde çok ayrı bir yere ve öneme sahip kuşkusuz. yirmi bir bu bölümünde sizlere bu çok özel rekabette her iki takım formasını da sırtına geçirmiş yirmi bir çok özel ismi hatırlatacak. Listemizin ilk ismi ise Fenerbahçe Trabzonspor rekabetinde en son iki takımda da oynayan Egemen Korkmaz. Futbol severlerin Bursaspor formasıyla tanıdığı Egemen, yeşil beyazlı formayla geçirdiği yedi sezonun ardından iki bin sekiz yazında Trabzonspor'a transfer oldu. Burada üç sezon oynayan Egemen, bir Türkiye Kupası bir de Süper Kupa kazandıktan sonra İstanbul'a Beşiktaş formasıyla giriş yaptı. Egemen bir sezon sonra ise rotayı Fenerbahçe'ye çevirdi ve iki yıldır Sarı lacivertli ekibin başarısı için ter döküyor.
Kullanılan köşe vuruşu. Havalanıyor top. Egemen top çizgiyi geçiyor. Hakem golü veriyor. yetmiş birinci dakika Fenerbahçe bir, Benfica sıfır.